Açıklanan TÜFE verilerine göre Kasım ayı kira artış oranı yüzde altmış iki oldu. Yani ev sahipleri Kasım ayından itibaren kira artış oranını yüzde altmış iki oranında arttırabilecek. Bakalım Sivaslılar neler söyledi?
Kiralar maaşlarla orantılı olarak artmıyor. Maaş arttıkça iki katı artıyor genelde. Ve bu yüzden de insanlar maalesef geçinemiyor. Ve her şehirde de tabii ki farklı olmalı ama burası küçük bir şehir. Buna göre olmalı tabii ki de. Ya çok fazla artış oluyor. Genelde yüzde yüz zam değil de yüzde yirmi ile mi kaçla yasal olarak başlamak gerekiyor?
Geçen sene yüzde yirmi beşti zam oranı, bu sene yüzde altmış iki oldu.
Ha, yirmi beş. Çok fazla. yüzde yirmi beşten yüzde otuz beş ya da en fazla yüzde kırk olabilir. Pat diye değil de artış daha yavaş yavaş kademeli olarak artmalı.
Yok, kendi evimiz. Allah vicdansızlık. Yani olmayana Allah yardım etsin diyelim. Olan da zaten hiç umurunda değil. Olmayana da Cenab-ı Allah ya verecek ya da devletten alacak. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Çok saç- saçma. Bir emeklinin maaşı on yedi lira, on iki lira pardon. Kira on beş lira. Ben buna bir çözüm bulamıyorum. Allah sonumuzu hayretsin.
Çok para ya. Çok değil mi para? Yüzde altmış yani yüzde önceden yüzde yirmi, yüzde yirmi beş artırıyorlardı. Şimdi yüzde altmış çok para. Yani benim oğlum kirada oturuyor ama nasıl ödeyecek bilmiyorum. O asgari ücretle çalışıyor.
Vallahi çok acımasız bir artış. Yani kiracı olmayanlar bunun farkında değil. Şu anda gerçekten bunun için bir şey yapılması lazım. Bir kanun, yani çok yanlış bir artış bence. Hele ki e, büyük şehirlerde çok anormal bir artış oluyor. İnsanların zaten gideri çok. E, küçük şehirlerde de aynısı, fark eden bir şey yok ki. Bir emeklilik maaşını düşünün. E, emeklinin, bütün emeklilerin evi mi var? Hayır. Herkes çoğunluk kiracı. E, emekli maaşı zaten on bin küsür. Neyle ödeyecek? Yani mümkün mü? Biz daha Allah'ıma çok şükürler olsun. Allah herkesi kurtarsın. Yenile böyle biraz imkanları zorlayarak küçük bir ev aldık. Ve şu anda ben gerçekten ev aldığıma sevinemiyorum. Çünkü biliyorum bu kiracılığın sıkıntılarını. Bu son zamanlarda da bu artış yüzünden sürekli kiracı değiştiriyorlar ev sahipleri. Bir şeyler bahane ediyor, sık sık ev değiştiriyor. Eskiden sekiz on sene otururduk. Kimse bir kiracı olduğumuzu bilmezdi yani. Kim ki kiracı, kim ev sahibi. Ama şu anda insanlar o kadar fırsata çevirmiş ki. Zaten deprem bir fırsatçılık oldu. İşte artışlar bir fırsatçılık oluyor. Olan gariban vatandaşı oluyor.
Vallahi devletin buna el atması lazım.
Çünkü herkesin imkanı yoktur. Herkes konuşurken konuşuyor da artırmaya gelince çok güzel artırıyorlar yani. Ellerini vicdanlarına koymuyorlar.
Peki siz bir ev sahibi olsaydınız kirayı bu denli arttırabilir miydiniz, arttırır mıydınız?
Artırmaz.
Yani merhamet lazım ona, vicdan lazım. Şimdi insanlar gerçekten dedim ya fırsatçılığa dönüştü. Deprem oldu mesela, ne oldu? Hemen insanlar kiracıları çıkarıp kira artışına, ya bu yani bir de İslam ülkesi burası. Bir de Müslümanız yani. İnsanın içine siner mi bu yani? Bilmiyorum, buna vicdan, merhamet gerek yani.
Vallahi az olur, daha fazla olması lazım.
Daha mı artması gerekiyor? yüzde altmış iki az mı oran?
Tabii tabii tabii. Az az tabii. Piyasaya göre az. Yüzde yüz elli olsun ki millet bir oturan oturmayan belli olsun. Çadıra taşınsın herkes. Geçsin çadırda otursun. Evine ne işi var fakirin?
Doğrusu bu millete müstahak. Az bile yani. Adam on yedi milyon alıyor, yirmi beş milyon kira veriyor, ondan sonra çok şükür diyor. Ne olacak? Böyle olacak da. Başka türlü olur mu? Olmaz.
Benim için konu değil. Yapmam.
Yapmaz mısınız?
Kiraya da vermem, yapmam da.
Vallahi kızım Allah yardımcı olsun. Şimdi karı koca çalışıyorsa problem değil ama asgari ücrete çalışana Allah yardım etsin. Bir şey diyemiyor yani bunu.
Peki ben bir şey söyleyeyim. Şimdi yüzde altmış beş kiraya zam yaptı devlet. Peki ev sahipleri mağdur muydu da bu zammı yaptı? Mağdur olan kiracı kızım, kiracı. Ben de ev sahibiyim bak, benim de kirada dairem var ama ben bunu söylüyorum. Kira ev sahipleri mağdur değil ki, en az olanın iki üç tane kirada evi var. O kira gelir onlar için bir yan gelir. Ama esas mağdur olan kiracı. Madem ki ev sahiplerine yüzde altmış beş yap, zam yaptı, kiracılara da kira yardımı yapması gerekirdi. Niye yapmadı?
Bence kira oranı fazla, yani geçim standartlarına, Türkiye şartlarına göre asgari ücret ne kadar?
on yedi bin iki T L.
on yedi on sekiz bin lira. O on altı bin lira kirayı nasıl verecek bu insan? Yani bunun geçim şeyi var, aç, açlık şeyi var, yoksulluk sınırı var efendim. Yani çoluğu çocuğu var, nasıl çocuk yetiştirecek, oku, öğrenci çocuk okutacak? Yani bunlar hep sorgulamak lazım. Hep bunlar soru işareti. Yani e, durum vahim.
Az artsın, biraz daha fazla artırsınlar.
Neden öyle söylediniz?
E ne? Kimin eli kimin cebinde belli değil ki. Nerede bu denetim, nerede? Şey nerede? Denetlenmedikten sonra yüzde on altıyı da çıkardı, yüzde bilmem kaçı da çıkardı.